Kudüs burada mı? Gazze burada mı? Filistin burada mı? Somali burada mı? Myanmar burada mı? Halep burada mı? Saraybosna burada mı? Üsküp burada mı? Semerkant burada mı? Buhara burada mı? Mevlana'nın diyarı Belh burada mı?
Derdi vatan, aşkı vatan, Davutoğlu Ahmet Hoca, hey hey hey. Geceyi gündüze katan adam kim? Yiğit kim? Doğru kim? Dürüst kim? Kim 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 kim?
Bir kez daha söylüyorum. Tek tek gelmeyin. Topunuz birlikte gelin. Eğer birinizden korkarsak Allah bu emaneti alsın.
Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam.
İnşallah bir gün gideriz ama ey gençlik, Kudüs'ü uzaklarda aramayın. Kudüs sizin kalbinizdedir.
Dualarla çıktı yola, umut yaydı sağa sola, hey hey hey. Reisle girdi kol kola, adam kim, yiğit kim, doğru kim, dürüst kim, kim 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 kim.
Bu al bayrak dünya mazlumlarının sembolüdür. Allah şahittir. Bu al bayrağı bir nebze dahi kalbimizden, gönlümüzden çıkarmayacağız.